Hastalarımızın en çok şikayet ettiği konulardan bir tanesi de diş renklenmeleridir. Biz hekimler diş renklenmelerini 3 faktöre bağlıyoruz. Bunlardan bir tanesi dış faktörler, ikincisi iç faktörler ve yaşa bağlı olan faktörlerdir. Dış faktörlere baktığımız zaman yediğimiz, içtiğimiz yiyecekler, örneğin aşırı çay, kahve tüketimi, farklı ilaçların kullanılması, bazı ilaçları maalesef kullandığımız zaman dişlerimizde renklenmelere neden olurlar ve sigara alışkanlığı dış renklenmenin en büyük etkenlerindendir. İç faktörlere baktığımız zaman çocukluk döneminde kullandığımız aşırı florit, florozise neden olur ve dişlerde koyu bir oluşuma neden olur. Yine aşırı antibiyotik kullanılması hamilelik döneminde yine dişlerde renklenmelere neden olur. Yaşa bağlı olan renklenmelerde dentin zaman içerisinde sarı renk alır ve mine tabakasının incelmesiyle birlikte de bu sarı renk dış yüzeyden daha belirgin bir şekilde algılanır. Bu nedenle biz yaşla birlikte dişlerimizi daha sarı, daha koyu renkte görmeye başlarız. Dış faktörlerden korunmak için düzenli ağız bakımımızı yapmamız, bazı boyayıcı bahsettiğimiz içecekleri daha kontrollü tüketmemiz dış renklenmeleri azaltacaktır. Tabii en önemli faktörlerden biri de sigara alışkanlığımız var ise bu alışkanlığımızı azaltmak ya da belli dönemlerde temizliğimizi hekimimiz tarafından yaptırarak dış renklenmeleri azaltmamız mümkündür. İç renklenmenin diğer bir faktörü de kanal tedavisidir. Yapılan kanal tedavilerinden sonra dişlerimizde zaman içerisinde bir koyulaşma olabilir. Hekimimizin alacağı önlemlerle bu koyulaşmanın önüne geçmek mümkündür. Ancak yine de bir renklenme olursa bir iç beyazlatma yöntemi ile kararan, koyulaşan dişlerimizi tekrar beyazlatmak mümkün olacaktır. Yaşa bağlı olan faktörlerde tabii ki mine tabakasının aşınması, üzerindeki pürüzlülükler, hem dış hem iç faktörler bir arada renk değişikliğine neden olacaktır. Yine hekiminizin tavsiyesiyle zaman içerisinde fizyolojik renklenmenin önüne geçmek mümkündür ve bunu telafi edecek alternatiflerimiz vardır.